İyi geceler herkese arkadaşlar. Bugün sizlere saat şu anda 1.30 sahur hazırlığıyla geldim. Sahurda neler yaptığımı hep birlikte izleyerek görelim. İlk önce 4 adet yumurta haşlayacağım. Ocağımıza alalım. Daha sonra da diğerlerini hazırlayalım. Patateslerimizi ilk önce rendeleyelim. Patatesler hazır. Rendeledim. Tuzunu atıyorum. Patatesleri güzelce harmanlayacağım. Tavamıza yağ almıştım. Isındı. Şimdi patatesimizin suyunu bu şekilde sıkarak tavamıza yerleştireceğim. Patatesimiz koyduk tavamıza. Kızarana kadar diğer tarafta da biberlerimizi doğrayacağım. Evet, biberlerimizi de bu şekilde doğrayalım. Ben çekirdeklerini çıkarmıyorum arkadaşlar. Biz böyle seviyoruz. Sahur için farklı bir bilgi veren olursa sevinirim. Neler yapıyorsunuz sizler? Börek mi, çörek mi? Hafif şeyler mi? Domatesin de kabuklarını soyacağım. Patatesimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi onu servis tabağına alacağım. Biberlerimi de tavama aldım. Onlar da kızaracaklar. Üzerini gazete kağıdıyla bu şekilde kapatacağım. Yağın etrafa sıçramaması için. Biberler güzelce kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi domateslerini ekleyelim.
Domateslerle birlikte en az 5 dakika, domatesler bir 5 dakika kavrulduktan sonra alacağız servis tabağımıza. Sevgili takipçilerim, izleyicilerim, bugün sizlere sahur hazırlığı yaptım. İlk önce görmüş olduğunuz bu patatesi rendeleyip kızarttım. Daha sonra biber kızartması yaptım. Bu şekilde yumurta haşladım. Altına marul kattım. Yeşilliklerimiz var. Çayımız, portakal sıktım. Bu şekilde bizim bugünkü sahur hazırlığımız. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımın büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Yemeklerimi, ikramlarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızda belirtin. Sizler sahurda neler yapıyorsunuz? Çörek mi, farklı börekler mi? Bizlere bildirin arkadaşlar. Bizler de sizlerden öğrenerek kanalımızda yapıp yayınlayalım. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.